Değerli dostlar, terör örgütü PKK'nın silah bırakacağını açıklaması belki de Türkiye yüzyılı için temel teşkil edecek çok önemli bir gelişme. Tabii ki yakından takip edeceğiz ve bunun sözde kalmaması için Türkiye elinden geleni yapacaktır. Fakat benim dünden beri dikkatimi çeken bir şey var. Ya ben sosyal medyada işte eli çubuklu güvenlik uzmanlarının işi bitiyor, onlar üzülecek falan diye öyle bir espri yapmıştım ama meğer gerçekten Türkiye'de buna çok üzülenler varmış. Dünden beri takip ediyorum. İşte Fatih Altaylı'sından bilmem Halk TV'sine kadar bu CHP'nin yayın organları, CHP'nin o garip gazetecileri öyle hırslı, öyle kinli, öyle kızgın şeyler paylaşıyorlar ki hiç memnun olmamışlar. Bırak memnun olmayı, çok kızmışlar bu PKK'nın silah bırakmasına. Çok enteresandır. Yani ben bu kadar açık net tepkiyi nasıl, hangi cesaretle veriyorlar merak ediyorum. Demek ki PKK'nın eylemlerinin, terörünün birilerine faydası varmış demek ki. Biz hiç kimseye faydası yok diye savunuyorduk ama demek ki varmış birilerine faydası ki bu kadar efendim zıplıyorlar. Hiç boşuna zıplamayın. Allah'ın izniyle bugüne kadar tepe tepe kullandığınız bu iğrenç, bu çirkin oyun sizin elinizden alınıyor. Siz kendinize yeni işler bulun bence. Saygılarımla.